Gıdık gıdık. Yani oğlum iki öt lan. Ötüver lan.
Aa dede ne yapıyorsun?
Kekliğe bakıyorum oğlum ya.
Ee, nereden satın aldın bunu?
Bunu, böyle, bunu bakmazsan böyle ötmez bu.
Nereden satın aldın bunu?
Ben bunu e, şeyden aldım ya. Adanalı bir çoktan aldım.
Ne yapıyorsun şimdi? Yem mi veriyorsun?
E, bakıyor bunu zevkine besleyim işte. Buna alıştık biz. Bundan var, gönlü hala yok bununla.
Hmm.
Bu epeyden beri bakarım ben buna. Şey yani bağlıyım yani daha doğrusu ben buna bakmaya.
Ha.
Öt evde öttü diye bakarım. Evde öttüğüne meraklıyım yani. Hani bir öt ulan. Ötüyor koçum benim ötüyor.
O suya mı?
Koçum benim, aslanım benim öt. Sen de birbirine ot ver, yiyecek mi abi? Hadi yakal üç teke. Ha, korkma bana kekmez.
Yok, aç değil herhalde.
Ha, herhalde tok. Ya baksana iyi bak, bakarım ben buna. Baksana şey gibi.
Evet.
İbiğine kıpkırmızı olmuş. Elma gibi kızarmış ibiği.
Evet. Çok güzel.
Sana vereyim de sen de bak buna. Götürür mü?
Tamam. Olur.
Sizin evinize baban koydurur mu bilmiyorum da. Anneannem baban ikna et.
Tamam.
Sana bunu vereyim götür bak. Ben gayrı bakamaz oldum kekliğe.
Bu da suyu herhalde içiyor değil mi bunu?
Su, bu su, su koyar bunun içine, buradan suyunu içer. Şundan da yemini vererek.
Ha.
Efendim işte bunlar yoğurt yemezse ölür bunlar yani.
Her gün ötüyor mu bu?
He?
Her gün ötüyor mu?
Öter öter.
Ha.
Her bazen, bazen de ötmez yani.
Tamam.
Ama çok zaman öterler yani.
Tamam.
Altını ıslamış bir göğ yediğinde. Koçum, <laughs> ben elimi çekiyorsun hala. Sonra bize el da çekecek mi? Ben yine çekiyor lan. Hele, senden korkuyor vallahi. Hele hele.
Dede bugün e, ata binelim mi?
Binelim ya, seni bindireyim.
Ha, tamam.
Ondan sonra bahçeye gerek. Bahçemizi gezek, tozak. Ondan sonra oradan geri gelirik.
Şöyle şu taraflara doğru gidelim.
Bindireyim seni bindireyim. Sen iyi ata binebilir misin?
Evet.
Düşman değil mi?
Evet. Sen ama arkada tut ya.
Dedem oğlum şu, dedem, dedem şu anda yetmiş beş yaşında ata, atına bahçelere gidip geliyor. Sen de, sen de benim torunum olduğuna göre sen daha iyi binen ata ya.
Tamam o zaman hadi.
Sen gençsin.
Hadi o zaman gidelim de ata bin.
Sana satayım atı.
Yok.
Niye? Sat diye bana dedi, de sat. Sat kaç lira verin dedi sen bana sor.
Yok yok.
Değil mi?
Sen, hayır, ata binelim ya. Ben ata binmek istiyorum.
Sana atı beş milyon liraya veririm.
Yok.
beş milyon lira babandan para al getir bana.
Yok.
Ondan sonra binebildiğin kadar bin. Sen de git bahçemize git. Ondan sonra gez. Hava al, güzel şeyler.
Tamam hadi ben çabucak binmek istiyorum ata.
Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım. Bismillah. Binebileceğim ata.
Binerim. Sen düşmem de sen e, beni tutarsın artık.
Düşmeyeceğim değil mi? İyi bakalım. Yavaş yavaş. İnşallah düşme yani. At biraz huysuz ha. Belki uyuyacak alasın. Ben mi bindireyim? Sonra sen binebiliyorsun.
Yok ben binemem.
Dur. Dur, dur, dur. Nasıl bindireceğim sen şimdi ben? Şuna basacağım. Kendine ayaklarını. Dur, bas. Şuraya sok ayağımı yürü. Ha, o ayağını. Dur iyice sokayım ayağımı. Ha. Bas şimdi o kendine. Sıçra.
Aa, çıkamıyorum.
Hadi.
Ha.
Atla öteki ayağını ötüyorsa. Yok. Bu burada kalacak. Ha. Diyelim. Kafan değmedi şuraya aşağıya yatır kafan. Ya. Sonra oradan oralara gelip bak geri gelecek. Gördün mü?
Çok iyi ya.
Ata, ata binme mi?
İyi.
E şimdi ben seni indirsem ne olur? Ya da ben binsem?
Yok. Olmaz.
Yok, vermem dedi. At benim hizmetime geçti değil mi? Gel bak.
Şimdi böyle yukarı kadar gideceğiz değil mi?
Gel oğlum, gel. Gel.
Ha?
Ha. Yavaş, yavaş.
Gel.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz ağam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm Mehmet Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyi görünüyorsunuz.
Allah'a çok şükür.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Siz sormalı. Siz nasılsınız?
Merhaba dayı.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyisiniz.
Çok şükür hamdolsun, hatırına duacıyım.
Çok şükür Allah'a.
Siz nasılsınız, iyisiniz?
Ben de iyiyim.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım patron gel, gel, gel ağam gel.
İnme, in.
Gel, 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 maşallah, maşallah sen iyi görünüyorsun maşallah, görüyor musun sen?
Evet.
Allah Allah, hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
İyiyim.
Allah'ım iyilik versin. Güzelsin. Haydi buyurun, buyurun, siz orada kalmayın, orada kalmayın. Buyurun, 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 buyurun. Sizin yeriniz orada değil.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Soğuk bir şey içer misiniz?
Ben bir tane soda içiyorum.
Tamam efendim, buyurun, buyurun.
Bir,
Tamam, size bir soda. Soda açayım. Başka bir şey alır mısınız?
bir tane çikolata.
Bir tane çikolata. Tamam efendim, tamam efendim. Şuradan açacağımızı alayım. Hı, buyurun, şunu alın. Başka çikolata mı?
Evet.
E, meyveli içer miydiniz? Bundan mı içersiniz sade?
Meyveli içiyorum.
Meyveli mi? Tamam efendim, tamam efendim. Tamam efendim. Başka bir emriniz, isteyeniniz var mı?
Yok. Yok.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Buyurun.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Buyurun. İyi, daha nasılsınız? İyisiniz. Allah bir iyilik versin. Allah bir iyilik versin. Vallahi biz de sizi gördük, daha iyi olduk. Tuna Efendi.
Ben de.
Evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sana bir mani söyleyeyim. Türkü pek bilmem ben. Kuru kütük yanmayınca tüter mi? Ah Mehmet'e çifte benler biter mi? Vakti gelmeyince bülbül öter mi? Ötüp gider bir gözlere sürmeli. Aşağıdan gelir ele develi, topla zülüfleri, toz olur gelin, toz olur gelin. Arkada gelinler, öndeki kızlar, hanginize gönül vereyim sizi. Efendim bundan iyisini söyleyemem. Bu kadar yeter.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İki tane şundan.
Tamam. İki tane bundan. Eti puf. Evet.
İki tane şundan.
Evet. iki tane bundan.
İki tane de şuradakinden.
Ee, iki tane de şundan.
Evet.
Keklerden. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Eyvallah. Buyurun, ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Tekrar beklerim inşallah. Allah izin verirse.
Tamam.
Allah yolumuzu açık etsin.
Bay bay.
Buyurun, size ben atınıza alayım tekrardan.